Merhaba toprak ve tohum dostu arkadaşlar. Bugün kış için kırmızı marul tohumu ekeceğiz, dikeceğiz. Nelere dikkat edeceğiz, nasıl yapacağız onu birlikte paylaşalım. Harcımız sadece torf. Torfa takviye edeceğimiz maddeler bir miktar kalınından vermikülit, biraz da incesinden vermikülit atıyoruz. Bu ince olanı kapak olarak da kullanacağız aynı zamanda. Biraz da perlit attığımızda harç tamamlanmış oldu. Toprak kullanmadık, sadece torf kullandık burada. Harmanlayıp karıştırıyoruz. Homojen olmasına dikkat etmemiz lazım ki karıştırdığımız bu harcı fide dikim kabımıza boşaltacağız. Plastik bir kap, altı delik, fazla suyu tahliye etmek için bu şekilde ayarlıyoruz. Şuralarda delikleri var. Harcımızı fide dikim kabımıza koyduk.
Ufak tasımıza bir miktar toprak koyduk. Elenmiş bahçe toprağı üzerine tohumlarımızı döküp karıştıracağız ki atarken fideleme kabına seyrek gitmesini sağlamak amacıyla yapıyoruz bunu. Kırmızı marul tohumlarımız. Bunu da düzgün bir şekilde koyduğumuz bahçe toprağının içerisinde karıştırıyoruz ki çok küçük olduğundan tohumlar seyrek atabilelim. Eşit olarak dağıtabilelim tohum kabının üzerine.
Tohumları karıştırdığımızdan emin olduk. Şimdi Bismillah deyip tohumlarımızı serpeceğiz çimlendirme kabımıza. İnşallah dengeli şekilde atabiliriz. Her tarafa eşit atmaya çalışıyoruz tabi. Bazen denk geliyor, çok seyrek düşüyor. Bazen de beceremiyoruz. Sık olduğu da oluyor tabii ki. Tohumlarımızı attıktan sonra da ince vermikülitten kapak yapacağız arkadaşlar. Üzerine kapak atıyoruz. Bu neye sağlıyor bize? Tohumların kolay çıkmasını temin ediyor. Hafif bir malzeme malumunuz vermikülit. Dolayısıyla toprak atsak veya harç atsak karıştırıp onlar daha ağır gelecektir. Onun için en rahat malzeme vermikülit. Daha önce denedim ben bunu hep. En rahat çimlenme şekli bu şekilde oluyor. Çabuk çimlenmeyi sağlıyoruz. Yeterli bu kadar. Daha sonra da tabi malumunuz ıslatacağız bunu. Suyunu veriyoruz. Püskürtme şeklinde. Hepinize bereketli, bol ürünlerin olduğu günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.